Şu an neyle başlayabiliriz? Aslında şey için de, jig için de gayet uygun ama ben maketlerle başlamak istiyorum. Hatta Toto Shad ile başlamak istiyorum çünkü kullanımından gerçekten keyif aldığım ürünlerden bir tanesi. Evet. Canavarımız bu. Hadi bakalım ya Allah diyelim. Yalnız dalgalar da sağlam vuruyor.
Ama bak istavritte silikon da çok iyi ha.
Tabii can abi,
Ben bir şey
asıl zaten hani silikon çalışmak gerek.
İstavrite uzaktan yok, süremiyor zaten.
Tabii tabii. Ama işte bizim şeyler bura mera çok uygun değil yani. Bir de işin güzeli silikon ne atarsan at yani ya.
Doğru.
O kuyruklular var ya, kuyruklular.
Levrek bile vurur.
O şey, onları tak at istiyorsan yani. Jigete tak onu, onu at yani. Yeter ki silikon olsun. <clears throat> Hop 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 hop.
Oha!
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Çok keyifli, özlemişim be.
Baraküda.
Vallahi baraküda. Tamam ama sakin olman lazım biraz ha. Böyle olmaz. Şöyle yapalım, seni hiç riske atmayalım biz. Senin sağın solun belli olmaz çünkü. Evet. Evet biliyorum. Biliyorum. Senin sağın solun belli olmaz koçum. Onun için orada biraz bekle bakalım. Yalnız boy da güzel ha.
Gayet güzel değil mi arkadaşlar? Neyle aldık? Toto Shad'la aldık. Şimdi ava devam ediyoruz. Ya bu sefer kaçıramadım. Çok hızlı atladı. Deminden beri atlıyor arkadaşlar. Ben hızlanıyorum kaçırayım ondan diye. Bu sefer kaçamadı. Yani kaçıramadım daha doğrusu ben. Neyse artık hemen geri bırakacağız tabii. Hadi bakalım. Takılma bir daha bana. Sen jig attın. Aha. Attın değil mi jig?
Kaya mı?
Kayadır ya. Evet. Grida yani sen jig attın mı? Abi bunlarla olmaz böyle ki. Nasıl yapacağız? Bak o sürü geçiyor yine bak. Senin tarafa doğru geliyor. Koçum sizle ne yapacağız biz ya?
Aynen.
Arkadaşlar bugünkü avı da sonlandırdım artık. Ne kullandık avımızda? Diaflash 3-15 244 santim Twin Power kullandım. 2000'lik. Kairiki 0,10 milimetre ip kullandım. Lider olarak da Powerline'ın 0.31'di yanlış hatırlamıyorsam. Kısa kısa hazırlayıp ben takmıştım. Büyük ihtimalle 0.31 olması gerek. Sahtemiz şöyle size yakından da onu göstereyim. Toto Shad Duo Tetra Works. Bugünkü avda asıl hedefim istavritti aslında. İstavritle başladık ama arada bir tane baraküda denk geldi. Baraküda aldım bir tane. Güzel de bir boydu. Hani fena sayılmaz. Suya iade etmedim yani.
Ondan sonra istavrite sürekli denemelere devam ettim. İşte ben maket çalıştım sadece. Yanımdaki arkadaşım o jig çalıştı, su üstü çalıştı. Buna rağmen herhangi bir başka tür bir balık alamadık. Sonra hafiften bir mera değişikliği yaptık. Orada da tekrar işte çatal kuyruk vesaire çalışmaya başlamamıza rağmen bir verim alamadık. Arada işte kaya balıkları türlerinden iki tane denk geldi. Birkaç taneden de zor kaçtım zaten almak istemediğim için. Bu şekilde avı günü sonlandırdık. Umarım sizin için keyifli bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize rast gelsin arkadaşlar.